Ya Hiranur.
Ya ne var?
Ya bu hoverboard'u aldırdın anca sen biniyorsun. Bana hiç bindirtmiyorsun.
Ya ne? Annemler bir kere bunu bana aldı.
Ya ne demek sana aldı? Ay bana aldıkları şeyleri kullanıyor. Bak sinirden konuşamıyorum ha.
Ha, ben bineceğim bir kere. Ben aldım.
E sen benim aldığım şeyleri de kullanıyorsun. Ben niye hoverboard'unu kullanamıyorum acaba?
Bana ne, kullanma.
Kullanacağım, kalk şuradan.
Kalkmıyorum.
Hayvanı izleyeceksin, ne yapıyorsun? Hiranur kalk hadi ya.
Ya kalkmıyorum.
Çıldırtma beni.
Çıldır.
Hiranur azıcık bir şey bineceğim altı üstü.
Binmeyeceksin. Of. Binmeyeceksin. Binmeyeceğim. Binmeyeceksin.
Bineceğim.
Binmeyeceksin. Ben gidiyorum.
Buraya gel, nereye gidiyorsun? Bineceğim dedim ya. Hiranur. Bıktım senden ya.
Ne? Ben sana katlanamıyorum, anladın mı? Ben gidiyorum.
Ay git. Sanki çok da meraklıydım sana. Ay bıktım ya. Katlanamıyorum. Yemin ederim çıldıracağım artık. Burama kadar geldi. Daha fazla ben bu kızı görmek istemiyorum. Gidiyorum ya. Gidiyorum Koki. Niye gülerek bakıyorsun? Ben gayet sinirliyim burada. En iyisi ben biraz gideyim. Bir süre gelmeyeyim buraya. Hiranur da beni görmeyince belki değerimi, kıymetimi anlar. Allah Allah. Neyse gidiyorum ben be.
Gidersen gitme. Ben de gideceğim. Hem seni görmeyeceğim. Hem de böyle denize, kuma falan gideceğim. Kum oyuncaklarımı bile alıyorum. Şöyle deniz kızlı mayamı da alayım. Şöyle. Şu annem de yardım etseydi iyi olurdu ya. Ama annemle gitmiyorum ki, sonuçta tek gidiyorum. Şortumu da alayım. Sonuçta öyle giremem yani. Şöyle ayakkabılarımı da alayım. Unicornlu unicornlu. Bu da neydi? Lol'du. Bu da bunu da alalım. Denizden sonra giyerim. Kıskansın, çatlasın, patlasın. Ay sığmıyor bu da ge. Çok da sesli konuşmayayım da annemler şimdi beni durdurmasın. Bu ne? Bu ne? Ya takmam ama yedekte dursun. Gözlüğümü ne olur ne olmaz diye alayım. Bir de kum oyuncağımı alacağım da. Sığar mı bu, buraya sığmaz. O yüzden bunu elimde götüreceğim. Bunda içinde deniz kabuğu şey de var. Heh. Oynarım vallahi orada, güzel olur. Bunu şimdi fermuarını kapatalım. Tamamdır. Bunu böyle alayım. Bunu da böyle alayım. Ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun ya?
Denize gidiyorum canım.
Denize mi?
Sensiz, hiç kimsesiz bir deniz.
Ay git ya, ne yapıyorsan yap. Ben de gidiyorum.
Ben kapıdan gideceğim.
Asıl ben kapıdan gideceğim.
Ben gideceğim.
Aşağıda da kapı var, oradan git.
Orada annem var.
Bana ne?
Bana ne?
<laughs> Çıldırtma beni, çekil şuradan.
Ya git ya.
Ya ben seni gitmek istemiyorum. Kız sen de bir sus ya.
Sen nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Saman ye.
Ben çok sen ye.
Sallana sümüğünü ye.
Ya iyi pisleşince ben aşağıdan giderim ya. Defol.
Aa! <laughs> Aa! Aa! Açamıyorum.
Zeynep, Hiranur. Resul, neredeler?
Ne oldu? Kim?
Zeynep, Hiranur.
Burada yoklar mı?
Hayır.
Nasıl yoklar? Yukarıda da yoklar.
Nereye gittiler bunlar ya? İkisi iki yandan.
Ne bileyim ben. Yoklar mı evde şimdi?
Hayır.
Allah Allah.
Ya o zaman dışarı mı gittiler acaba?
Bir dövüş kavga sesleri gelmişti ama.
Ya bilmiyorum ki. Dışarıya mı çıktılar acaba?
Olabilir. Bakalım.
Ya hadi gel yürü. Bahçededirler belki.
Tamam bakalım hadi.
Hadi yürü.
Hadi görüşürüz.
Neyse ki şu Hiranur'dan kurtuldum. Biraz gideyim de kafa dinleyeyim be.
Şoför bey, beni sahile doğru götürün ama böyle denizli menizli olsun.
İçecek alayım bari. Ay şekersiz alayım daha iyi. Başka alsam mı? Ay bu ne be? Heh. Geldim denize çok şükür. Burada böyle kafayı dinleyeceğim. Hiranur'un benimle kavgalarını duymaktansa burada kafamı dinlerim daha iyi.
Oh ne güzel be, burada hiç kimse yok. Rahat rahat tek başıma oynayabilirim. Denizde burada kıyafetlerimi de aldım. Çadırda değiştirdim adam, ne olacak? Of, şunları alayım da biraz gideyim de deniz kumu toplayayım ya. Şunlara bak, maden gibi. Oh,
Hiranur. Ya ben bu kızdan kaçıp buraya geldim. O da buraya gelmiş ya. Ya senin burada ne işin var?
Ya asıl senin ne işin var ya? Yine kurtulamadım, yine başım belası geldi. Ya abla ya, o kadar buraya geldik, bari denize girelim.
Ya ne denizi Hiranur? Deniz bir kere buz gibi. Bir de benim mayom yok. Nasıl gireyim? Girmiyorum ben.
Bak ben böyle duruyorum, bir kere girmiş gibi oluyor.
Onu ben de yapıyorum ben. Allah Allah.
Ya bir git ya, sen de ayakta duramıyorsun.
Ayakta mı duramıyor?
Evet.
Ne yapıyorum şu an? Oturuyor muyum Hiranur?
Evet yatıyorsun. Ay Allah'ım, bir yerlerden Cookie'nin sesini duyuyorum ama onu getirmedik ki sonuçta, biz kaçtık yani.
İyi ki bu dondurmaları da almışız. Yoksa ne yapacak? Ne yiyecektik burada? Ya Hiranur, biz buraya geldik de geri nasıl gideceğiz ben bilmiyorum yani. Sen nasıl geldin buraya?
Arabaya bindim geldim, ne olmuş yani? Özel şoför tuttum canım, senin gibi değilim ben.
Ya Hiranur artık eve gidelim ya.
Hayır.
Akşam oldu.
Nasıl gideceğiz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsan niye bana söylüyorsun?
Ya yola çıkalım, otobüs falan vardır, hadi gel gidelim.
Oraya otobüs gelmiyor.
Sen de her şeyi biliyorsun ha. Aa.
Ya Resul, nerede bulacağız bu kızları biz?
Efendim? 2 saattir geziyoruz, bulamadık.
Vallahi ya 2 saattir arıyoruz, yoklar ya.
Akşam dönerler herhalde ya.
Ta nerelere geldik. Şuraya bak.
Evet.
İnşallah bulabiliriz.
Neresi burası? İstanbul'un dışına çıkmışız biz. Farkında mısın?
İstanbul dışına gelmişiz aynen.
Niye böyle bir şey yaptık acaba?
Ne bileyim. Aldık başımızı geldik.
<laughs> Tok getirdi bizi.
Bence de.
Kızlar orada dedi. Oraya git dedi. Karasu'ya git dedi.
Karasu'ya geldik ama bulamadık.
Kocaeli'ye de geldik, yine bulamadık.
Neyse biz gezip gidelim o zaman, ne yapalım.
He, ne yapalım ya. Gelirler akşama.
Belki yolda molda karşılaşırız.
He.
İkisi birlikte geziyor demek ki.
Büyük bir ihtimalle onlar buradadırlar yani.
Resul, şu benzinlikten bir şeyler alalım bari.
Efendim? Şarjımız da bitti.
Şarjımız da bitti, ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Bekleyeceğiz, sıra bekleyeceğiz mi?
Ay sıraya bak ya. Daha burada da bir tane araba var.
Evet.
Resul, şu karşıdaki kişi var.
Evet. Kim onlar? Nerede?
Zeynep'le Hiranur'a çok benziyor.
Bakayım. Aa.
Ha!
Şunların haline bak. <laughs> Gezince bak ya. Ha güleyim mi ağlayayım, sinirlendim şimdi ha.
Burada ne işleri var bunların?
Öyle yürüyüşe bak, yürüyüşe.
Yürüyüşe bak. Cama vur da gelsinler. Bak bak bir de hiç görmüyorlar ya. May may gidiyorlar. Vur vur vur.
Lan siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Siz neredesiniz? Ta bu benzinlikte ne işiniz
Ay çok şükür.
Denize geldik de.
var?
Denize mi geldiniz?
Nasıl denize geldiniz?
Denize girdik.
Allah gönderdi sizi, yoksa ben buna burada kafayı yerdim.
Ya siz böyle işler yapmaya ne kadar meraklı
Ya
Ya ben
oldunuz ya?
biz tek tek çıktık aslında da.
He?
karşılaştık aynı yerde.
Ee?
Benim özel şoför tuttum da bu yürüyerek gelmiş.
Yürüyerek gelmedim de
<laughs>
<laughs> Senin özel şoförünü yerim ben.
neyse.
5 saattir sizi arıyoruz ya.
Kaç saattir arıyoruz ya?
Burası mı?
Hayır
Hayır hayır hayır.
Hayır.
hayır hayır.
Neyse şuradan biraz abur cubur alacağız. Gidelim bari oraya birlikte.
Hadi. Hadi.
Yürü bakalım.
Bak.
Hiranur.
Tavşik.
Tavşik. Burası bebekler için. Çok güzel yapmışlar. Değil mi? Kız sen bebek misin? Sen nereye gittin? Gel buraya. <laughs> Şuradan kapat şuradan. Bas elini. Ha. Kapanmıyor. Açık kaldı. Ha, kapandı şimdi. Tamam elleme ya. Zeynep o ne kız?
Sünger Bob.
Sünger Bob mu?
Evet.
Sünger Bob mu alıyorsun?
Yani.
Bak ben ne gördüm.
Bakayım. Oo.
Squid Game şekeri.
Ha şey kırdıkları.
Kırdıkları şekerden. Güzelmiş.
Evet.
Yani içi gözükmüyor ama dışı iyi gibi. <laughs> Yürü bakayım hadi başka ne varmış bakalım. Acıktın herhalde Zeynep Hanımcığım. Yanınızda hiçbir şey götürmediniz mi?
Bir tane dondurma yedik.
Ya. Ya.
Bir de poğaça.
Öyle kendi kendinize giderseniz öyle aç kalırsınız.
Poğaçayla bir tane birisini istedik.
Bak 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 bizi. <laughs> Hayır Onur alemsin ya. Yerim seni.
Hiranur istedi. Benim anksiyetem tutuyor çünkü.
Anka stresi tutuyor Zeynep'in.
Evet.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.